Herkese selam dostlarım. Yepyeni videoyla daha sizlerleyiz. Ben Musa.
Allah Allah Allah.
Ben Batuhan.
Allah Allah Allah.
Arkadaşlar bugün Batuhan'la beraber bir oyun oynayacağız.
Motosikletle sonra git oyunu. Aslında arkadaşlar bu oyunu ben oynayacağım. Batuhan da izleyecek, yorumlayacak. Hoş geldin kanka. Hoş bulduk kanka. Arkadaşlar ben bu oyunda birazcık kasıldım. Evet, birazcık. Şöyle 3 gündür oynuyor. <laughs> Arkadaşlar 1200 paramız var. Burada motosiklet alacağımız yer var. Arkadaşlar ben bunu alacağım şimdi. Benim 3 tane daha motosikletim var ama ben bunu alacağım. Aldım. Çünkü canımız istiyor. Evet, hayırlı olsun. Arkadaşlar.
Motoru çıkarmadan önce bol bol like atmayı unutmayın. Videoyu bir durdurup geliyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi motoru spamlayalım. Evet, motor bize girdi. Tövbe. Ne oluyor be? Arkadaşlar motor gidiyor. Ben de bineyim bari. Hadi gidelim. <laughs> Allah bir de Allah bir de Allah bir de. Arkadaşlar şimdi artık geçme zamanı. Gel buraya. Arkadaşlar kovalamacı oynuyoruz. Bu ne? Ha.
Kanka ayraç gibi çember çiziyor.
Ha.
Kanka ayraç gibi çember çiziyor.
Arkadaşlar bu arada ses yok. Biliyorum. <laughs> Arkadaşlar bu arada ön kaldırabiliyoruz. Şu an hızımız 180.
Çok yavaşız arkadaşlar.
Arkadaşlar. Evet. Bayağı bir yavaşız. 240 çok yavaş bir hız çünkü.
Yani normal hayatta 500'e çıkacaksın.
Arkadaşlar. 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 Yaladık. Sıyırıp geçtik.
Aman aman.
Hayır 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 hayır. Oh. Arkadaşlar.
Hadi 10, 19, hadi 10, 19,
Bir.
She didn't have to cut me off. Say I can
Ha, ölmedik. Reji orayı bir tekrar al. Böyle dırırırın böyle.
Alırım.
Arkadaşlar bu arada Batuhan editörümüz, o yüzden beni de yanımda bekliyor. Ne yapacağım acaba? Acaba ne yapacağım?
Acaba.
Uy! Uy! Hareketi kes. Hareketi kes. Arkadaşlar benim içimde motorcu doğuyor ya. Arkadaşlar yeni bir motorcu doğuyor. Ani!
Tabii efendim.
Ben ekrana bakmadım da. Neyse. Arkadaşlar bu motosiklet baya güzelmiş. Bu arada
Kanka daha demin bir şey oldu da ona sen görmesen de olur.
göreyim ya, ne olacak Allah Allah. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın şimdi.
Gördüğünüz gibi toolbox yollar çok güzel.
<laughs> Oğlum <laughs> oyunun yapımcısı bak bize bir şeyler der.
Ya boş ver, çok mu ünlüyüz?
<laughs> Arkadaşlar şimdi bakın size bir şey göstereceğim. Bakın kafam bak. Oh yeah. Bakın kafam bak. Oh yeah. Hadi bebeğim. Kanka burayı zoomlarsın böyle. Böyle kafayı oynatıyor ya. Orayı zoomlarsın.
Kanka eğer bu videoda müzik çıkarsa ağız efekti kullanmaya çalış. Telif yememeliyim o ye gibi.
<laughs> Şimdi anladım.
Hayat hayat atiye.
Evet arkadaşlar motosikletimiz çok yavaş. Kesinlikle.
Çok yavaş. 250 basıyor ya.
Arkadaşlar kesinlikle çok yavaşız. Arkadaşlar tamam. Motosiklet dersi veriyorum arkadaşlar size. Şimdi bekle, ilk önce öleyim. Öyle motosiklet dersi vereyim. Çok güzel öldük. İyi, abone olun. Arkadaşlar şimdi ilk önce motosikletimizi çıkarıyoruz.
Allah Allah Allah.
Ben de bu var, bunu çıkardım. Evet biniyoruz ama kendiliğin. Evet motosiklet yere düştü. Çok önemli. Evet.
Çünkü motosiklet toolbox.
Arkadaşlar evet bindik. Gidiyoruz. Arkadaşlar hızınız ana yolda sadece 50 olsun. 50'nin üzeri hızla gitmeyin.
Ondan sonra basabilirsiniz.
<laughs> 50'nin üzeri hızlı gitmeyin. Otobanda da. 50'nin üzerinde hız gitmeyin. Aynen şöyle. Yani böyle bir anda basıp hızlı gitmeyin. Arkadaşlar çok yavaş bir şekilde şu sol şeride girelim.
Hı, tamam.
Şol şiret bize şey yapmasın da o yeter.
Evet arkadaşlar. 100 çok böyle hıza gerek yok. 50'nin altında kalabiliriz.
Bir iki katı falan filan. <laughs>
<laughs> 50'nin altında kalalım. Ve arkadaşlar sakın bu hareketleri yapmayın. Bunlar sizi kaza yaptırabilecek hareketler. Bakın az önceki adam ölüyordu. Benim sayemde. Arkadaşlar
Gördüğünüz gibi bu biz değiliz arkadaşlar. Bu başka birisi.
evet arkadaşlar böyle bir şeyler sakın yapmayın. Yoksa motosikletten maazallah düşersiniz.
Ama kafanızı kırarsınız. Ama kırarsınız yani küçük.
Yani ne olacak sanki, yarılacak mı? Şşş.
Yani yarılınca ne olacak ki? Ölmez insan ya.
Yani aynen. Tabii ki de yarılabilir. Arkadaşlar ne dediniz? O Abone olup like at. Evet.
Evet.
Arkadaşlar bu arada DT Sunset 1005. Evet, motosiklet.
Reklamı nasıl da çaktık araya?
<laughs> Motosiklet böyle sürülür arkadaşlar. Hadi gidelim. Gitmiyor. Beni sevmiyor.
Herkes yanlış kullanıyor. Biz doğru kullanıyoruz.
<laughs> Motosikleti şuralara ayağını koyacağım. Heh. Bindik arkadaşlar. Çok yavaş bir hızla. Ve ön kaldırmak. Aman ön kaldırmak ne? Ön kaldırmak çok kötü şeydir arkadaşlar. Yoksa maazallah bakın böyle düşersiniz işte. Ondan sonra da böyle fırlarsınız. Üstünüzden de otobüs geçer. Like atın. Ondan sonra
Bu otobüs geçmesi önemli.
evet. Ondan sonra burada bir tane çakma kardeşimiz var. Evet arkadaşlar.
Bobaksınız mı yok? Hemen bobax.com.
Bu ne? Bu nasıl bir şaheser?
Kanka şunu bir cepleyek. Cepleyek kanka, ceple ceple.
<laughs>
Çaktırmadan bir tane al öyle ceple ceple.
Arkadaşlar siz sakın böyle şeyler yapmayın. Motorunuza binin.
Gerçek hayatta biz.
Motorunuz yere düşünce bayılmıştı.
Arkadaşlar bu arada
Evet arkadaşlar şimdi size gerçek hayatla ilgili bir şey söyleyeceğim. Evet, gerçek hayatla ilgili. Eğer motor...
kamu spotu.
Arkadaşlar motor şeytan işi diyorlar biliyorsunuz değil mi? Tabii ki de değil. Evet, şeytan işi diyorlar biliyorsunuz değil mi? Aslında motor motor işidir.
Yo.
Çok önemli bir şey söyledim. Allah! Yok artık. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle beraber yerleri yalıyoruz.
Arkadaşlar bundan sonra videoda motor sesi gelmeyeceği için motor seslerini ben çıkartacağım.
Vının patata çototototo vutututu pat.
Ağız efekti motor.
Şimdi Epikor motosiklet düştü.
Arkadaşlar kesinlikle arkadaşlar belki de motosiklet uçmak arkadaşlar belki de bu yandan ya.
Şimdi bak.
Arkadaşlar belki de motora binip geri bırakmanız gerekiyor. Arkadaşlar
Yani motorun da duyguları var.
aynen arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyor. Arkadaşlar belki de yeri yalamamız gerek. Arkadaşlar belki de hastaneye gidi. Arkadaşlar <laughs> belki de
Arkadaşlar bizim komik olmadığımızı düşünüyorsanız doğru düşünüyorsunuz.
motora binin. <laughs> Motora binin. Motor sizi güldürmek istiyor. Motor şeytan işi değildir. Lütfen kaskınızı falan takın. Evet, kamu spotu kanka, ekranı siyah yap. Kamu stopu, kamu stopu ne? Kamu spotu. Evet, bu videoyu izleyenler motosikleti binmeden önce kaskınızı, emniyet kemerinizi takmayı unutmayın. <laughs> Evet, motor severler.
Oyunda yok ama kafaya takmayın.
<laughs> Ben kafama kask takıyorum. Evet arkadaşlar, Batuhan'ı dinleyin. Kafanıza takmayın. Tabii ki de motoru takmayın. Kaskı takın. Arkadaşlar motor şeytan işi değil. Tabii ki de değil. Arkadaşlar kask, dizlik, dirseklik takmayı unutmayın. Motora binerken şu kelimeleri söylemeyi de unutmayın. Eyzu billahi mineşşeytanirracim.
Burası din kursuna döndü.
<laughs>
Bizim din kursuna döndü.
Arkadaşlar isterseniz bütün bildiğiniz Fatihaları da okuyabilirsiniz. Bakın öldüm. Bütün bildiğim Fatihaları okuyamadığım için elim burada kaldı. Peki bir şey diyeceğim.
Bunu, bunu kimse görmedi.
Bir arabanın önüne atlamayı denesek.
Ne?
Arabanın önüne atlamayı denesek bizi sonsuza kadar götürür.
Tabii efendim.
Kanka ya da araba yok olur işte. Öyle oyunlar da var.
Bruh.
Yani bacağımız kırılmaz değil mi?
Dın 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 dın.
Araba içimizden.
Bruh.
Arkadaşlar kesinlikle kaza yapma. Oha.
Porsche bizi istemedi. <laughs>
Gel yavrum. Oy. Vana kapaço plapato. Hui. Arkadaşlar bu arada Roblox'taki şey Driving Empire'la ilgili bir video gelebilir. Belki başkanlık roleplay falan Batuhan'la. Başkanlık rol. Arkadaşlar belki mahalle rol. Arkadaşlar belki film bile çıkarabiliriz değil mi Batu?
Kanka paran var mı?
Mesela driving'i, hayır hayır, YouTube'a yani şey böyle Roblox'ta oyun için.
Ha
Kanka şey yapabiliriz değil mi, böyle film gibi sonuna böyle şey, bu bölüm bitti. Başına hani böyle özeti koyarlar ya ilk önce. O özette oynayanların adı yazar böyle.
Bana,
Yani bildiğim film çıkarabiliriz arkadaşlar. Ama adını ne koyarız onu bilmiyorum.
ay, kanka bir 5 dakika bana eyvallah.
Neye? Evet arkadaşlar, Batuhan bizi terk etti. <laughs> Artık tekiz. Boş verin. Artık öyle bir. Dın dın dın. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Batuhan gitti. Ben de bitireyim artık videoyu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Easy go.